Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yepyeni bir yarış oyunundayım. Bu gerçekten daha önce oynadığım bütün yarış oyunlarından çok daha farklı. <laughs> Yani resmen civcivin bacaklarına asılmışız, öyle uçmaya çalışıyoruz havada. Sanırım güçlenip zıplayabildiğimiz kadar zıplamaya çalışacağız. Ve amacımız tabii ki parkurun en sonuna gitmek olacaktır. Aa, kuş gücü kazandım. Bunlardan kuş gücü kazanıyoruz. Ortam çok çiçek böcek oldu böyle. Bayağı aşırı tatlış bir oyun. Ee, benim kuşum gitti ama. Hey, heh tamam. Oo, baksana burada pet birleştirmeleri var. Günlük ödüller var. Sıralamalar falan. Bir de ortada çok güzel böyle hoş bir ağaç yapmışlar. Abi oyun çok tatlı duruyor ya. Artık bir an önce oyuna başlamak için harbiden sabırsızlanıyorum. Şöyle yapalım abi. Bunu hemen bir alalım. iki K coins'imiz oldu. Gayet güzel. Bedava bir tane pet var şurada. Hemen alalım bunu. Animasyon devreye girdi ve rare pet geldi. Şükran günüyle alakalı bir hediye oyunun. En iyi tak diyorum. Zaten bir tane pet varmış. Aa bir dakika, bu direkt bindiğimiz pet mi oluyor? Evet. Petimize tutunup uçabildiğimiz için böyle yukarıda koymuşlar abi bu pet güçlendirmelerini. Otomatik koşma da varmış oyunda. Çok güzel ya. Bir de oyun grubuna gelince Legendary Pet veriyormuş. Oyunun ismi aslında video başında yazıyor. Flappy Bird Race. Yine de ben size şöyle bir menüsünü göstermek istedim. Oyunun linkini de hiç merak etmeyin tabii ki. Her zaman olduğu gibi yine açıklama kısmına koyacağım. Gelmişken şöyle bir de beğenelim abi oyunu. Oyunda sanırım şimdilik bir tane redeem kod var. Onu hemen bir kullanalım abi. O da bin likes olarak geçiyor. Umarım çalışıyordur. Aa şimdi bak buradan bir tane epic pet geldi. beş yüz gücünde. <laughs> Baya güzel basket topuna mı sarılmış o? Evet abi. <laughs> Baksana şuna. <laughs> Ne yazıyor burada? Recoil Gem denen bir şey. Neyse artık. Gruba da girdiğime göre şuradan hemen ödülü alıyorum. Ve buradan da efsanevi bir pet gelecek şimdi. Az önce kodu kullanıp aldığımız pet ve şimdi gelen efsanevi pet aynı güçte. E, bu epic çok daha güzel ama. O yüzden tabii ki ben bunu kullanacağım. Şöyle bir kere artık yarışmak istiyorum ya. Oha bir de baksana iki tane daha pet takıyorum. Aa çok güzel konduk. <laughs> Hemen şöyle bir daha gidelim. Otomatik koşma da var oyunda. Oo tek tek bütün statları geçiyoruz. Güzel. beş K coins oldu. Oo takla atması bu arada bayağı iyi değil. Taklacı güvercin gibi gittik be. Birazcık daha güç toplayalım. Daha fazla güçlenelim. Aa Legendary Pet daha iyi mi? Bilmiyorum ama arkasında böyle bir iz bırakıyor. bir buçuk K'dan başlamış yumurtalar. Ortadaki on iki K. Bence onu açarız zaten. Şuradan hemen birazcık daha güçlenelim. Bir de burada V I P alanı var tabi. Ama şimdilik oradan uzak duralım. İkinci dünya var. Ocean diye geçiyor. Okyanus dünyasına geçiş yapacağız. Bir de oyunda tabii ki Rebirth sistemi var. Her zaman olduğu gibi yine beni şaşırtmadı. Şuradan hemen otomatik koşuyu açıyorum. Yalnız şu an bayağı bir hızlandık. Yine de çok fazla hızlanmış olmama rağmen sadece iki bin yüz tut gelebildim. Exclusive kuşlara bakar mısın abi? Çok güzel ya. Şuna baksana, dinozor kuşu varmış. <laughs> bir nokta dört yüz elli dört K hızlandırmayla beraber artık bundan sonra gideceğimiz yer iki bin tut. iki bin tut fena değil, tamam. Oyunda klik olmayınca birazcık böyle garipsiyorum bu tarz race oyunlarını ama alışırım ya yakında. Şu V I P alanına buradan bir geçmemiz yok mu? <laughs> Ay yok. Ama oradaki kuşlar çok büyük ya. Bayağı güzel duruyor. Rebirth atmak için yirmi beş milyon istiyor. Abicim ne yaptın, yirmi beş milyon ne? Şuradan hemen bir tanecik yumurta açalım, on iki K'lık gelsin. Gücünü bilmiyorum ya. Bu arada çok kötü olabilir yani.
<laughs> Umarım pişman olmayız. dört yüz iyi, fena değil. İyi değil ama fena değil. Abi bir dakika ya. Bütün petleri takıyorum ben şu an ya. iki bin sekiz yüz geldim bu sefer. Fena değil. Arada bakıyorum şöyle gözümden kaçırdığım bir şey var mı diye. Merge'e bakalım ya. Kaç tane pet istiyor bu arada şu merge olayı? Herhalde aynı cinsten pet lazım değil mi? Öyle olması gerekiyor. Tamam. Ya burada bu şekilde yarışacağız. Artık var yarış başına baksana, deli dehşet aldım orada. Çok güzel oldu. Game Pass alsam mı onu düşünüyorum. üç bin iki yüz saplama geldi. Şöyle bakalım bir daha başa dönelim. Bu sefer de bir üç bin üç yüz olur bence. Mi? Bayağı yaklaştık. Baksana şuraya kadar geldi. elli üçüncülüğe kadar ilerledim şu anda. Birinci olana kadar bırakmayacağım diyeceğim ama birinci olamayabiliriz yani her oyunda. Sutları saplama olarak çeviriyordu. O yüzden saplama diyeceğim. Tur bitmiş, yepyeni bir tur başlamış. Şurada hem durduralım. Oo var ya, havada asılı kaldım. doksan K olana kadar bence buradan birazcık daha pet açalım. Üçlü açma var mı? Var. Aa çok güzel bak. Üçlü açma yapabiliyoruz. Bir tane uncommon, iki tane common geldi. Olsun, hiç önemli değil. Şöyle bakalım hemen bir. Bunları acaba birleştirebilecek miyiz şimdi? Şu dört yüzü alıyorum. Bir tane daha dört yüzlük koyuyorum. Ve mor verecek. Evet. Şöyle merge dedim. Ne verdi peki? Ne geldi abi? altı yüzlük geldi sanırım. Evet, şu yeşil yoktu. altı yüzlük yeni bir kuş geldi. Gayet güzel. Uçup kaçıp şunları tekrar bir toplayalım böyle. doksan kaldık yumurta açana kadar durmak yok. Devam ediyorum. Herhalde böyle yine bir beş altı saat kadar falan kasacağım. Ondan sonra karşınıza çıkarım. O zaman uçmaya devam. Hop, taklacı güvercin. dört bin yüz saplama geldi. Evet, böylece bayağı bir turun ardından, yüzlerce yarışın ardından yirmi dokuz milyon coins'e çok yaklaştım. Bayağı bir para kastım. Hiç pet yardım almadan kasım da birazcık uzun oluyor. Zaten oyunda şu an takas yok ama önümüzdeki güncellemede çok büyük ihtimalle trade gelecektir oyuna. doksan kalk yumurtadan birkaç tane açtım. Şimdi sizlerle beraber de birkaç tane açmak istiyorum. Bak şu yeri çok güzel ya. Bayağı da güçlü. Hemen merge makinesine gidip buradan pet birleştirmelerini yapacağız hep beraber. Zaten birazdan rebirth atıp ikinci dünyaya geçeceğiz. E coinsler de boşa gitmesin bari işte ise pet açıp onların güçlendirmelerini yapalım. Mesela şimdi şöyle başlayalım. Bir K'lıkları birleştiriyorum önce. Başka bir bir K'lık. Sonra bunları birleştirip mor yapıyoruz. Onları da birleştireceğiz. Yani aslında bayağı bir güçlü olacak petlerimiz. En ileri taktığımız zaman niye peki bunlar girmiyordu, bunlar giriyor takıma? Neyse buradan birazcık daha o zaman güçlendirme yapmaya devam edelim. iki tane iki K'lık var. Bunları birleştirdiğim zaman iki nokta altı K olacak. Bayağı güçlü oldular. Pet geliştirme makinesi birazcık değişik çalışıyor. Bir de her seferinde elde ettiğimiz petlerin gücü daha farklı oluyor. Ama şu an baksana takım bayağı güzel oldu. Tipleri çok komik. Bir kırmızı bir de mor kuş var. Buradan çıkartamadık abi hala onları. İkisi gelmiyor asla ya. Neyse en azından birkaç tane çıkardım derken bak geldi rare'ine. Hem de iki tane birden geldi. Çok güzel oldu. Toplamda beş tane takabildiğim için iyi, tamam, şimdilik bunları ellemeyeceğim. Ama sonraki dünya geçtiğim zaman şu ikisini de birleştireceğim. Daha da güçlü pet elde edeceğiz. Artık bence yavaştan geçelim. Şuradan rebirth hemen bir hazırlıyorum. Studlar sıfırlandı. Her şey sıfırlandı. Coins de tabii ki sıfıra indi. Yani artık yine beş parası kaldık böyle. <laughs> Olsun, hemen ikinci bölgeye geçelim abi. Ha, gerçekten okyanus dünyası. Burası bayağı böyle sular selde altında kalmış ya. Ama bu ne? Çok güzel durmuyor mu? Hem çok korkunç hem de çok güzel. Rebirth sıralamasına bakıyorum şöyle. Birincide altı Rebirth var sadece.
<laughs> Bayağı iyi. Pet gücü olarak da dünya birincisinin altı yüz kırk yedi gücü varmış. İyi aslında yani bu demek oluyor ki sıralamayı yakalayabiliriz. Sonraki dünyanın teleport hazırlanmış ama henüz daha oyuna gelmedi. Burada artık şey kuşlar gitti, balıklar geldi. Sunucu kalabalık aslında ama okyanus dünyasında bir tek ben varım ya şu an. Taptaze rebirth attığım için şimdi bir kere bütün saplamalarımız, tutlarımız sıfırlandı. Olsun, yakında toparlarız zaten yine. Bundan sonra rebirth atmak için beş yüz milyar vermemiz gerekiyormuş. Nasıl yani? O yüzden dünya birincisinde sadece altı tane rebirth var. İlk dünyada dört yüz elli k, üç milyon ve on milyonluk yumurtalar varmış. <laughs> Bu benim gözümden nasıl kaçtı onu anlamadım. En pahalı yumurta doksan K'lık sanıyordum. Eee neyse tamam. Önemli değil. Şu dört yüz elli K'lıktan üç tane açalım abi. iki tane common, bir tane uncommon. Hatta evet birazcık bundan açalım. Pet birleştirmesi yaparız. Bak buraya da geldi. Çok güzel oldu. Otomatik merge sistemi olsa güzel olurmuş. Şunları birleştirelim abi. Bunları birleştir. Başka şunları sileriz. beş K'lıklar var. Hemen bunları birleştirelim. Dörtlü birleştirme yok ya. Tüh. Bütün petleri birleştirdim ettim, bir şeyler yaptım böyle takılım kafama göre. Şimdi en iyi takım bu halde olmaması lazım. Normalde şu iki nokta altı kaldığım ve altı kaldığım girmesi lazım abi takıma ya. Evet böyle olması lazım. Şunu da bir takalım hemen. Of oğlum çok güzel oldu ya. Şuna bak. Aa bayağı güzel duruyor. Heh. üç tane daha şundan açamıyor muyuz? Açamıyoruz. E şurada sekiz K'lık petimiz var bizim ya. Aa bunları da ama bunlar ara sıra kayboluyor. Ben anlamadım bu işi. Yine en güçlü petimiz bizim şu penguen peti oldu. on K gücünde. Evet bayağı iyi. Ocean'a geçiyorum hızlıca. Toplam tut üç yüz elli bir K gözüküyor Rebirth'ten sonra. Yine bak iyi toparladık ya şaka maka. Bu takım beni bayağı bir götürecektir öyle düşünüyorum. Yine de gelişip yeni yumurtalar almak istiyorum tabii ki. Baksana burada bir B'lik iki yüz B'lik falan yumurta var abi. Onları nasıl alacağız ya? Rebirth atmak gerekir tabii de bir Rebirth için baksana mesela beş yüz milyar istiyor. Paracıkları da kasmaya devam edelim. Yeni kuş takımıyla uçmaya kaldığım yerden ikinci dünyada devam ediyorum. Bayağı bir para kastım. bir buçuk milyar olmuş bile. Hala daha uçtuğum stutlar çok az. Yani altı yüze kadar falan gelebiliyorum. Bayağı az. iki yüz kırk milyonluktan açabiliriz bence. bir nokta sekiz milyar da bayağı iyi duruyor. Bilmiyorum. Ama bundan açarsak birkaç tane gelir. O yüzden şunlardan üçer tane açacağım. Eğer seri hoşunuza giderse de oyuna zaten kaldığım yerden devam edeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. Baksana para kalmadı ya. Yani altı tane pet çıkaracağız. Bir tane rare geldi. Bak bu çok güzel oldu. Ee, en iyileri tak dediğim zaman abi bunlar sekiz yüz K falan, bu ne böyle? Şu an zaten direkt hiçbir şey toplamadığınızın milyonlara zıpladı. <laughs> Ha, bayağı iyi oldu ya. Paramız direkt yüz yirmi dört milyona çıktı. Bayağı güzel oldu. Hemen şöyle bir daha koşuyorum. Aslında biraz şunları toplayayım ya, dur. Toplam pet gücüm de üç nokta iki milyona kadar çıkmış. Yani <laughs> bayağı kısa bir süre içinde hiç Game Pass almadan deli dehşet gelişmeyi başardım bu oyunda da. Ve eğer bunu ben yapabiliyorsam sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu minik balık güçlendirmeleri artık benim için bayağı bir yetersiz olmaya başladı. Yani harbiden şu V I P alana ihtiyacım var gibi duruyor. Baksana abi şuradaki balıklar çok büyük ya. Bu sefer kaç yapacağız? on yedi nokta yedi yüz on yedi milyon diyor. Yani stutlar aslında milyon oluyor. K gibi uçuyoruz, milyon geliyor. Hemen bir tane daha aynı pet çıkartalım. Zaten bir tane gelecek. Başka da param kalmadı. Common geldi. Birleştirme yapalım. Birleştirme olayı aynı mantık zaten devam ediyor burada. Abi iki tane dört yüz K vereceğim şimdi. Bak dört yüz kırk K oldu.
Bayağı güzel oldu. Aslında çok da güzel olmamış. <laughs> Aslında öyle çok da efsane olmamış ama olsun. Güzel. altı yüz K'lardan iki tane var. Başka bir tane daha var. O zaman hemen şu altı yüz K'ları da birleştirelim bence. Şöyle yapıyorum. Merge dedim. Birleştirme sonrasında gücü yedi yüz yirmi K'ya çıktı. Çok güzel oldu. En ileri tak diyelim. yedi yüz yirmi K, sekiz yüz K, dört yüz kırk K, altı yüz K, altı yüz K. Bayağı iyi. Hızlı bir şekilde gelişmek için yapacağımız en mantıklı şey zamanın yarısını buradaki güçlendirmeleri toplayarak harcamak olacak. Ondan sonra işlere başlayabiliriz. Öyle çok daha efektif oluyor. Acele etmeye gerek yok. Şurası yüz elli olana kadar bunları toplamaya devam edeceğim. Zaten ondan sonra gelip birkaç tur yarışacağım rahat rahat. Takımın son hali bu şekilde. iki yüz kırk milyonluk yumurtayı açtık bugün sizlerle beraber. Oyunda bir kere rebirth attık. Zaten rebirth atmadan ikinci dünyaya geçiş yapamıyoruz. Flappy Bird Race oyununa kaldığım yerden devam etmemi istiyor musunuz? En pahalı yumurta da iki yüz milyar paraya açılıyor. Yani bayağı pahalı gerçekten. Ama eğer isterseniz devam edip bu yumurtadaki petleri çıkartabilirim. Ee, ben de zaten aslında bayağı bir merak ediyorum bunlar nasıl diye. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Roblox alakalı daha fazla video için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca bu oyunun devamı için de videoyu beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.